Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sözleniyorum. Sonunda sözleniyorum. Şu anda Yiğit'i bekliyorum. Sözüm olacak kişiyi. Kuaföre gideceğiz. Daha sonra geleceğiz. Makyajımı yapacağız arkadaşlarımla beraber. Hazırlıkları, her şeyi sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Yüzünü de göster.
Şu an Aleyna'ya dalga yapıyorum.
Kanalıma hoş geldin. Evet.
Dalga yapıyorum.
Ne alıyoruz?
Şu anda ilk defa bulunan dalga, bu dalgayı bulan Cumhur Bey.
Buyurun.
Kendi saçına yapmaktan saçı kalmadı. Hatta böyle.
Hepsi 400.
Hepimiz sonucu merak ediyoruz.
Gidiyorum. Bye. Teşekkür ediyorum Cumhur Bey.
Evet, önce nemlendirici bazla uygulayacağım. Sakın beni linç etmeyin. Make-up değilim ben. <laughs> Kendi çapımızda makyaj yapıyoruz ama daha güzel olacak.
Evet, sade yapacağız zaten.
Şöyle bir Barbie bebek gibi benim arkadaşım. Sonra onun üstüne Glow Cherry süreceğim.
Heyecanlıyım.
Çok sürmeyeceğim ama.
Tamam.
Sakın yorumlarda beni linç etmeyin. Güzel makyaj yaptığımı iddia etmiyorum ama Nursu gittiği için elde ben varım.
Evet. Nursu göz <laughs> Hayır aşkım.
Evet mi? Evet mi?
<laughs> Ya Nursu göz makyajımı yapacaktı zaten. Amira ten makyajımı yapacaktı. Bir kez denemiştik Amira'larda bir hafta falan önce. Çok güzel oldu gerçekten. Ama dediğim gibi Nursu gerçekten çok üzgünüm ya. Yakın arkadaşım ve yanımda yok. Şansımın da böylesi. Şanssızım zaten ben ya. Çok ciddiyim, şanssızım. Nursu MAC fondöten almış benim için. Getirmiş. Nursu yok, makyaj malzemeleri burada. Karıştırıyoruz şimdi iki tane fondöteni.
MAC ve Rimmel London fondöten karışıyor. Bu sana koyu Aleyna.
Azıcık damlat.
Buna bak. Güzel oldu ya.
Bence de yani hoş duruyor.
Bir kat daha elimden geçeyim mi ince ince?
Geç. Arkadaşlar makyajım bitti. Tam olarak böyle oldum. Şimdi Amira makyajını yapıyor. Arkadaşlar ben şimdi hazırlandım. Arkadaşlarım burada bir kısmı. Bir kısmı da gelecek. Size son halimi gösteriyorum şimdi.
Halim böyle oldu. Aleyna çok güzel olmuş. Ha, vlog çekiyor.
Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Erkek tarafını bekliyoruz. 15-20 dakikaya geliyorlar. Öyle
Bu videoya abone olup beğeniyoruz.
Abone olun.
Nefes al.
Ya sen heyecanlanma.
Ne oluyor?
Efendim. Alo. Tamam ya, heyecanlanma.
Tamam, açtı otomatiği.
Tamam kanka, sakin ol.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım.
Manyak.
Beni çekin boş ver.
Damat bey. Ya çok güzel çiçekler.
Kesse de şu millet bağımsızlığını eline alsa diyelim. Bir an önce tutsak olduk. Bugün inan ki çarşıya gittim. Ana baba günü gibi ya. Hiç kimse de kaleciyi almıyor. Dedim gidelim biz ne olur ne olmaz.
Sayıyı çok azalttık ya.
Aynen. Çok gelecek vardı.
yani, İnan ki İnsan da polislerle falan da görüşmüş falan yoksa. Yani Allah'ın izniyle çok sıkıntı.
Aynen. Aynen.
Çok. Hele hele de son bir haftadır yani. Tam denk geldi.
Siz de bir Vlogda pencerede mi çıkalım?
Ama son bir hafta.
Aynen.
Hatta ben yıllar önceden
Aynen.
Arkadaşlar böyle gezerdik.
2022'nin ilk aylarında da dünya
Tuzu basacağım.
Bir sene daha şimdi oldu.
Türk doktoru. Dedi ya Almanya'daki grip gibi olacak dedi. Ama 10 sene sürebilir dedi. Ama bağışıklık olanları da hafif geçecek artık.
Şimdi
Tuzu.
25 bin izin zaten.
Hadi bakalım. Bir kaşık daha. Bir tane daha.
Biber falan.
Yok. Hadi bakalım.
Ayla teyzem.
Ha, onlardan ben benzettim bu yeğenimi zaten. Ama bizim mahallede oturuyor.
Evet.
Bilir misin? Şeyin babası var ya. Sinan'ın kızı mısın sen?
Evet. Sinan'ın.
<laughs> Tamam.
Okan abi. Allah'ın izniyle gelişim sebebimizin ziyareti belli abi. Gerçi hepimizin haberdarı vardı. İnşallah bir resmiyet olsun. Çocukların ne bileyim tamamını erdirelim diye Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlumuz Yiğitan'a, kızınız Aleyna'yı isteyeceğiz. Siz nasıl uygun görürseniz geldik yanınıza.
Ne diyorsun anne?
Ee, Nasıl, ne dersiniz?
Şimdi küçüklerden kesiliyor söz.
Aynen, bize düşmüyor abla, gerçek bize düşmüyor.
Birbirini tanıştırmadı.
Aynen.
Yok anne, sen ne dersen onu yap.
Gitmesine gerek yok. Köy işte şey bak. Bunlar.
Helal olsun.
Elmas.
Tamam.
Şey yaptım. Acı.
Hayırlı olsun.
Herkes birbirini istemiş. Hayırlı olsun.
Aynen. Allah utandırmasın. İnşallah tamamını erdirelim. Allah mesut bahtiyar etsin diyelim. Gönüllerince bir hayatları olsun inşallah. Ömür boyu. Yuvayı dişi kuş yapar derler. İnşallah.
Görür. Damat görükmüyor.
Aleyna Yiğit'i biraz kendine doğru alır mısın?
Kesmiyor,
Kesmiyor, hayır.
Tamam, kesme o zaman.
Kesmiyor diyeceksin.
Dur bakalım niye kesmezmiş o ya? Al bakalım, kesiyor mu şimdi?
Keser Utkan.
Kesmez mi?
Kes bakalım.
Keser keser.
Kes.
Bile dener.
Aferin sana.
Azıcık ortada. O düğünde oluyor.
Anne. Kız kardeşim var. Gerçekten. Melike gelmiş.
Sen çekmedin galiba biraz.
Şey
Görünüyor kanka.
Birine gönderme yaptı.
Aleyna şöyle yapacaksın.
Ne? Şöyle ikiniz gösterecek beni.
Evet durun.
Nasıl?
Melike'yle tek çekinmedik ama.
Hadi az bir çek.
Benim çocuğum da içeri.
Bir de sizi portreleyeceğim, siz yüzlükleri alacağım.
Yok kız, sonra sonra.
Nasılsın canım?
Yoruldum.
Soğuyunca içecektim ben.
Yengem de çekinecek de onu bekliyorum.
Ben gideyim.
Heyecan geçti mi gençler?
Kahve hakkında
Aldım.
Hayır, ben
düşüncelerini
Aynen.
Aldım. Bitti.
Dur daha bitmedi. Yeni başlıyor.
Bak.
Bizim kız sözlendi.
Şu elimizin fotoğrafını.
Çok mutluyuz. Darısı bizim başımıza.
Hadi bizim bize de bir şeyler söylettirin arkadaşlar.
Söylettirelim dur bakın bakayım.
Başlat yani onu.
Gel bunu bu. Sen bunu gördün mü?
Ben bunu gördüm. Bunu gönderenlere çok teşekkür ediyorum.
Ben
Bunun devamını Asi Style'la dinleyicileri biliyor.
Allah
Bunu şöyle bırakayım.
Kahve hakkında konuş.
kahve hakkında yorumlarınızı.
Kahve nasıldı?
Kahve hakkında.
Kahve... Ben normalde onu soğutup içecektim. Taktik, taktik bir sürü video izledim. Öyle geldim.
Hı.
Ama hemen bana içtirdiler onu. Ve midem
Beklemediler.
Bu işler böyledir.
çok kötü şu an.
Yüzden kız almak kolay değil Yiğit Söyle.
Ayakta zor duruyorum.
Aleyna da hiç açmadı.
Aa, çok ağır.
Ayakta zordur, ayakta falan zor duruyorum.
Yüzden kız almak kolay değil.
Kafanız kadar.
Hala dudaklarımız sızlıyor biliyor musun? Hala sızlıyor.
Kalmıyor, kalkmıyor mu?
Madem bu kadar şikayeti geri alalım.
Yok.
Geri alalım bu kadar şikayeti.
Allah.
Hani istediğiniz bir şey varsa.
Arkadaşın sözlenmesi nasıl bir duygu?
Güzel. Darısı bizim de başımıza inşallah.
Amin.
Çok heyecanlandım.
Anıl'a duyurulur o zaman. Anıl duydun mu? Acıktın mı?
Bugünden beri hiçbir şey yemedim. Sadece bir tane kahveyle duruyorum göbeğim çıkmasın diye.
Heyecandan.
Öyle olur mu?
Bugün her şeyden yiyeceğim. Hı?
Öyle değildir.
Vallahi göbeğim çıkmasın diye.
Çıkmamış ama.
Bu video çeken de doyuracak mı karnını?
İşe yaramış.
Ha?
Bu video çeken de doyuracak mı karnını?
Aleyna, nasıl bir duygu yüzüğü takmak?
Ağır.
Taşıyamıyorsun.
Taşıyamıyorum.
Aleyna eniştene oradan sinyal verir misin?
Ay bak nasıl parlıyor. Allah'ım yarabbim, sanki yıldız gibi uzaydan.
Aleyna sinyal. Sinyal ver.
Anıl senden aynısını istiyor bak.
Sadece benim böyle saçım o kadar ağır ki taşıyamıyorum. <laughs> Benim yüzüm en...
Aleyna gideceğiz diyorlarmış kızım. Çıkalım falan da.
Söyle bakayım canım.
Ben de istiyorum.
Damatların yanına mı gidiyoruz?
Şerbet dağıtmaya gidiyorum karşıya.
Havlu dağıtmaya, şerbet.
Evet, Gizem hepsini çek kanka.
Tamam tamam.
Bunu al. Kime vereceğim? İlk kime vereceğim?
Sıradan dağıt işte.
Şeyi getirsene sepeti.
Aleyna bunları dağıttın ama bunların bir şeyi olması lazım. Bir maliyeti olması lazım ablam.
Şimdi dönüyorum. Onu da dönüyorum.
<laughs> Aynen.
Taşları toplayalım o zaman.
Öbür tarafa arkasını yapacağım. Öbür tarafa arkasını.
Ay Allah'ım bu işler ne kadar zormuş ya. 2 saattir ayakta.
Aha burada bak kızım.
Buradakileri de almayacağım.
Hayır o görmesin.
Teşekkür ederim canım. Tekrardan hayırlı olsun.
Anne sen de.
Dua falan mı ediliyor?
Yarasın. Çikolata. Hadi bakalım.
Aleyna kolonya şey. Sen kolonya yapacaksın.
Peçete olsaydı altına. Peçete var mı? Altına tutsun.
Tamam peçete getir. Bir dakika bekle, doğru söylüyorsun.
Adamın elinin altına.
Onu unuttum ben. Sırayla.
Yok ben.
Ay yaprakları.
Ama altı yurt aşağıda yağlı palas fındıkları hırpalamış diyorlar.
Ya ben ne bileyim durdum hatta şeyde boşacıda.
Ha.
Ha, yağlı göğde çok şey görmedim de.
Evet.
Sağ ol ya.
Kızım ben şeker hastasıyım.
Şu hastalık bir çay kaşığı kadar yokmuş işte. Toplamı dünyadaki toplamı bir çay kaşığı kadar yok. Şu insanlara toplu hale bak.
Şimdi içeri. Diğeri.
Utkan değil o, Kaan.
Ama
Sen ne kadar yakışıklı olmuşsun.
La içeride öyle bir şey var ki herkes. Tribe
Bu şimdi böyle yapıyorsun. Ben yine mi içeri gidiyorum? Ömer falan gidiyor içeri.
Hayır oturacak bakayım. Kız buraya çek bakayım.
Ne yapıyor? Mustafa abi çağırdı.
İyi İyi etmişsin.
Oraya gittim. Bu kışı orada atlatacağız bakalım.
Şimdi ben 50 liralık alacağım.
Var değil o.
Kalanları da istiyorum.
Gel o var değil.
Geri geldim.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Ömer Kaan.
Yiğithan peşine gelmişim senin. Kolonya dökeceksin.
Senin.
Tamam.
Öbürünü de getir.
Tamam, teşekkür ederiz.
Hayır hayır.
Murat Han çikolata alacak mısın?
Çift olsun.
Ben döktüm al. Tamam oğlum bitti.
Ömer Kaan da istiyor abisi.
Çikolata.
Ömer Kaan. Hayır hayır şey diyorum. Kolonya.
Kolonya mı istiyor?
Tamam Murat Han senin işin bitti.
Kaçın kaçın.
Dur az bir kolonya alayım ya.
Senden hayır var.
Hiç sorma.
Ya anlarsın. Önce içten fethedeceksin.
Evet evet.
Damattan güzel sözler.
Bunları
Ben de bildim.
Süs dağıtıyorum.
Çok güzel süslerin.
Erdem vardı, sen tanıyorsun da.
Erdem
Ay, çok böyle bunaldım, bir şeyler oldu.
Ben de kanka.
Var ya sıcaktan ölüyorum şu an.
Kolay değil kızım. Sözden. <laughs> Tabii taşıyamıyorsun da o da var.
Bu ne? Nereye dağıtılacak?
Kurdelemi yutuyor. Hayırlısı be kanka. Allah olmayanın başına versin. Daha ne diyeyim ki? Gitti mi?
Aa burada kaldı. <laughs> Kaldı burada.
Zor olacak demek ki.
Bu iş on çikolatayı da tek aldım. Tek kaldı. Şerbet de içmedim.
<laughs> İçmedin mi şerbet?
Bu iş hiç olmayacak. Yine mi yalnızım?
Aa,
Aslında o zaman ben bunu spagetti gibi.
benim Işıltısı var. Aa, çok
Aşkım her şey çok güzel. Bak kafam kadar.
Kafanız kadar. Kes bakalım.
Çok mu kes?
Kurdele yutanlarınız çok olsun.
Ya.
Ha, doğal
Susuz mu?
Susuz su su sen.
Ben de mi? Susuz
Su alın su. Gitmez.
Belen yurttan. Aleyhine kaza yapan kendini kapıyı açıp
Şuramda kaldı.
Ya bir şey diyeceğim. Hayırlısı olsun be. Hayırlısı olsun.
Ha.
Su vereyim gelin. Aa tartamıyorum. Kafanız kadar.
Görüşürüz aslan parçası. Güle güle.
Görüşürüz enişte. Görüşürüz.
Hadi ya.
Olmadı tekrar ben
Hadi ya, görüşürüz. Şekerim. Şekerim. Bizi buraya kadar izledin.
Hadi bak.
Yakından çek az bir şey kanka.
Kanka yakın.
Evet.
Hadi.
Başlıyorum. SÖZLENDİK biliyorsunuz. <laughs> Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere.